Tarih boyunca sayısız bilim insanı yaptıkları deneylerle tarihin sayfalarına adlarını yazdırmıştır. Kimisi insanlık için büyük faydalar sağlarken, kimisi de etik dışı ve acımasız deneyler yapmıştır. Bu alandaki en ilginç ve tartışmalı figürlerden biri ise Robert Cornish'tir. Özellikle köpekler üzerinde yaptığı deneylerle dünya çapında ün kazanan Cornish, sıra dışı çalışmalarıyla dikkat çekmiştir. Çılgın bilim insanları yüzyıllardır ilginç ve şaşırtıcı deneyler gerçekleştirmektedir. Örneğin, bilinen ilk diş hekimliği uygulaması, milattan önce 7000 yılında çakmak taşından yapılan matkaplar ve kirişler kullanılarak yapılmıştır. Bilinen ilk trepanasyon operasyonu milattan önce 5000 yılında Fransa'da gerçekleştirilmiş, ilk cerrahi amputasyon ise milattan önce 4900 yılında yapılmıştır. Ancak bu hikayenin kahramanı çok daha yakın bir tarihte 20. yüzyılın başlarında Amerika'da dünyaya geldi. Robert Cornish henüz 15 yaşındayken liseyi bitirdi ve 18 yaşında Kaliforniya Üniversitesi'nden mezun oldu. Olağanüstü bir zekaya sahip olan Robert, çevresi tarafından büyük takdir topluyordu ve kendi döneminde adeta bir fenomendi. Kaliforniya Üniversitesi'nde biyoloji bölümünden mezun olarak kariyerine adım attı. Bu dönemde doğa ile ilgili çeşitli deneyler yaparak kendini geliştirdi. İlk deneylerinden biri, insan gözünü taklit ederek su altında daha net görüş sağlayan özel bir mercek geliştirmesiydi. Bir dahinin başarısı, yeteneğini kanıtlayan büyük bir başarıyla ölçülürdü. Aksi takdirde dahilik anlamsız kalırdı. Henüz 22 yaşında olan Cornish, insanların su altında gazete okuyabilmesini sağlayacak kadar netlik sunan özel bir mercek geliştirmeyi başardı. Bu ve benzeri birçok basit projede uzun yıllar çalıştı, ancak hayalleri daha büyüktü. 1930'larda Cornish'in zihnini meşgul eden bir düşünce vardı. Ölüleri yeniden diriltebilmek. Eğer bunu başarabilirse adını dünya tarihine altın harflerle yazdırabilirdi. Ancak bu nasıl mümkün olabilirdi? Bu hedef doğrultusunda ilk deneylerini 1932 yılında gerçekleştirdi. Amacı, yakın zamanda ölen hastaları yeniden hayata döndürebilmekti. Ona göre yeniden bir kan akışı sağlanabilirse bu mümkün olabilirdi. Cornish, bu konuya büyük bir tutkuyla yaklaşarak birçok proje geliştirdi. Teeterboard adını verdiği çalışması bu projelerden sadece bir tanesiydi. Cornish, gece gündüz demeden bu konu üzerinde çalıştı ancak hiçbir ilerleme kaydedemedi. Deneylerinde genellikle hayvanları kullanıyordu. Onlara elektrik vererek yeniden canlandırmaya çalışıyor ama başarılı olamıyordu. Bu hayal kırıklığı çalışma saatlerini daha da artırmasına neden oldu. Artık günün 18 saati deney yapıyordu. Cornish, hayvanların kalbi durduktan sonra 5 dakika bekler. Ardından onları aşağı ve yukarı doğru sallayarak kan dolaşımını yeniden sağlamaya çalışırdı.
Bu deneyler için özel olarak tasarladığı tahtasını, yani teeterboard'u kullanıyordu. Robert Cornish, Lazarus adını verdiği 5 köpeğiyle halka açık birçok gösteri düzenledi. Bu gösteriler, Times dergisi tarafından yakından takip ediliyordu. Ancak bu gösteriler Cornish'in sonunu hazırlayacaktı. Lazarus adı, Hazreti İsa tarafından diriltildiğine inanılan kişiden gelmektedir ve bu olay, birçok insanın İsa'ya inanmasına vesile olmuştur. Cornish de bu ismi bu nedenle seçmişti. Deneylerinde köpeklere oksijen, adrenalin yükseltici ve pıhtılaşma önleyici maddeler enjekte etmeden önce 5 dakika beklemekteydi. Oksijeni kurbanın ağzına lastik bir tüp aracılığıyla üflerdi. Bu yöntem o dönemin birçok bilim insanı tarafından makul bir yöntem olarak kabul edilmekteydi. Cornish'in çalışmaları hem bilim camiasında hem de halk arasında büyük ilgi uyandırmış, ancak bu ilgi zamanla Cornish'in trajik sonunu getirmiştir. Bu deneyde 5 köpekten 3'ü hayata döndürüldü, ancak yaşamsal belirtileri çok sınırlıydı. Lazarus 2, 8 saat boyunca komada kaldı. Lazarus 4 ise kör oldu ve beyninde büyük hasar meydana geldi, ancak yaşamayı başardı. Cornish, birkaç ay sonra Lazarus 4'ün sağlığına kavuştuğunu ve eski haline döndüğünü belirtti. Lazarus 5'te birçok sorun yaşadı, ancak hayata dönmeyi başardı. Cornish'in başarı olarak gördüğü bu durum, çevredeki insanlar tarafından hayvanlara yapılan zulüm olarak değerlendirildi ve Cornish'e karşı tepkiler yükselmeye başladı. Cornish, deneylerinde birçok masum hayvanı kullanıyor ve hayatlarını mahvediyordu. Ancak Cornish, bu deneylerin insanlık için büyük bir adım olduğunu ve bu hayvanların insanlığın geleceği için önemli bir görev üstlendiklerini savunuyordu. Bu savunma, belirli bir kesimi ikna etmek için güçlü bir argümandı. Ancak çoğu insan bu düşünceye katılmadı ve tepkiler giderek büyüdü. Sonunda Cornish'in üstleri, gelen tepkiler nedeniyle onu çalıştığı laboratuvarından kovdu. Cornish, bu süreçten sonra deneylerini kendi kiraladığı yerlerde sürdürdü. Ayrıca, deney hayvanlarında değişikliğe giderek köpekler yerine domuzlar üzerinde çalışmaya başladı. Bu durumdan çıkış yolu olarak bir film çekmeye karar verdi. İnsanlara kendini anlatmak için seçtiği yöntem oldukça sıra dışıydı. Filmin adı Hayata Geri Dönüş oldu. Robert ve Lazarus köpekleri filmde rol aldı. Robert, oğlunun ölen köpeğini yeniden diriltmeye çalışan bir babayı canlandırdı. Amacı, insanların kalbine dokunmak ve deneylerinin aslında çok faydalı olduğunu göstermekti. Ancak film beklenen başarıyı elde edemedi ve Robert'ın halk arasındaki imajı değişmedi. Cornish'in bir sonraki planı, ölmek üzere olan bir hasta bulmaktı.
Uzun arayışlar sonucunda San Quentin hapishanesinde yatan Thomas McMonigle adlı bir mahkum buldu ve idamı yakında gerçekleşecekti. Cornish, deneylerinde gönüllü olmayı kabul eden Thomas ile çalışmak için hükümete başvurdu. Mahkumun rızasını aldığını ve hükümetin de bunu kabul etmesi durumunda büyük bir bilimsel ilerleme kaydedebileceğini söyledi. Heyecanla deneyin sonucunu beklemeye başladı. Cornish, köpeklere uyguladığı deneyin aynısını Thomas'a uygulayacaktı. Thomas öldükten sonra ona elektrik pedleri bağlayacak, ölümüne neden olan zehirli maddeleri vücuttan atmak için damardan kimyasal bir ilaç verecekti. Ardından saf oksijeni bir maske yardımıyla akciğerlerine pompalayacak ve kan dolaşımını yeniden sağlamak için özel tahtasını sakin bir şekilde sallayacaktı. Bilim camiası bu tür diriltme yöntemlerine olumsuz bakıyordu. Çünkü bu yöntemler, insanlar üzerinde kısmen başarılı olsa bile beyin hasarına yol açma oranı neredeyse %100'dü. Buna rağmen Cornish bu deneyler konusunda umutluydu. Ancak hükümetin kararı Robert'ı büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Gazetelerde çıkan haberlere göre suçlu eğer yeniden diriltilebilirse serbest kalacak ve bu durum hükümeti zor durumda bırakacaktı. Yetkililer diriltme fikrini kabul eder gibi görünseler de alternatif senaryolara odaklanmayı tercih ettiler. Red kararının ardından mahkumun hayatına gaz odasında son verildi. Robert ise perişan haldeydi, elindeki son umudu da kaybetmişti. Cornish bu planında da başarısız olmuştu ama azmini kaybetmedi. Pek çok gizli deney yürüttü ve bu deneylerde birçok insanı kullandı. İnsanları tahterevalli benzeri bir düzenekte sallandırarak kan dolaşımını yeniden sağlamaya çalıştı. Bu çalışmalarda bazı ufak canlanma belirtileri gördüğünü söyledi. Ancak sağlıklı bir deney için hayvanları kullanmanın daha doğru olduğunu düşündü ve bu yüzden büyük ölçüde hayvanlar üzerinde çalışmaya devam etti. 1940'larda Cornish bir karaciğer makinesi icat ettiğini duyurdu. Bu makine, karaciğerin işlevlerini mekanik olarak yerine getirmeyi hedefliyordu. Hata payının düşük olduğundan bahsederek destek talep etti. Ancak kimse bu çağrılara yanıt vermedi. 1950'lerin sonlarına gelindiğinde, Cornish bu deneylerden tamamen vazgeçmiş ve emekli olmuştu. O tarihlerde kendi ürettiği tıbbi cihazları satıyordu. Bu ürünler genellikle vitaminli diş tozu gibi ürünlerdi. Cornish, 1963 yılında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Vefat ettiğinde 60 yaşındaydı. Hayatını kaybetmeden önce çevresindekilere deneylerinde başarısız olduğunu ancak fırsat verilseydi insanları diriltebileceğini söylüyordu. Cornish'in çalışmaları bilim dünyasında büyük bir tartışma yarattı. Bir yanda etik ve insan hakları ihlallerine dikkat çeken eleştirmenler, diğer yanda ise bilimsel ilerlemeler için risk almanın gerekliliğini savunan destekçileri vardı.
Cornish'in deneyleri, etik kuralların ve insan haklarının bilimsel araştırmalarda ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Sonuç olarak, Robert Cornish'in hikayesi, bilim dünyasında cesur ve tartışmalı deneylerin tarihindeki önemli bir dönemeçtir. Onun çalışmaları, bir yandan bilimsel merakın sınırlarını zorlamış, diğer yandan da etik tartışmaların merkezinde yer almıştır. Cornish, bilimsel ilerlemenin bedelini ödeyen bir figür olarak tarihteki yerini almıştır. Onun hikayesi, bilim insanlarının hangi sınırları zorlayabileceği ve bu sınırların ötesine geçmenin bedelini ne kadar göze alabilecekleri konusunda düşünmeye sevk etmektedir. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki maceralarda görüşmek dileğiyle.